Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyiz Allah'a şükür. Çalışmaya devam ediyoruz, koşturuyoruz.
Evet.
Tarımla mücadele devam ediyor.
Allah kolaylık versin inşallah.
Allah razı olsun başkanım.
Belediyeden de isteğiniz nedir? Talepleriniz nedir?
Tarıma desteğinizi bekliyoruz başkanım. Sahipsiziz.
İnşallah.
Tarım kendi başına gidiyor. Şoförsüz kaptan araba gibiyiz.
Maalesef.
Önümüzde bir lider istiyoruz. Yönetimden destek bekliyoruz.
Evet.
Sıkıntılara destek bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
31 Mart yerel seçimlerinde Saadet Partisi'ne oy vermeniz, tarıma destek vermeniz demektir. Bu kapsamda çiftçiye fide desteğinde bulunacağız. Modern fide tesisleri kurularak fide maliyetlerinin düşürülmesi, verimliliğinin artırılması temel hedefimiz olacaktır. Siz de çiftçiye ve üreticiye destek vermek istiyorsanız bu seçimde oylar hilalin üzerindeki 5 yıldıza, oylar Saadet Partisi'ne.